Efendim?
Oradaki espri şu, bizim iki tane köyümüz var. O köylerimize şey geliyor, dışarıdan tarım işçisi geliyor. Yani mevsimlik tarım işçisi geliyor. Bu Alaybeyli ve Koçcağız mahalleleri, köylerimizde hasat iyi olduğu için tarım işçileri Güneydoğu'dan, Doğu'dan ailecek gelir bunlar. Ailecek gelince de çoluk çocuk hep çadır kuruyorlar, bilmem ne, bildiğiniz hadise. Onları Tarım İl Müdürlüğü ile beraber bir ortak proje ile daha konforlu bir evlere kavuşturmak istedik. Buradaki evlenme lafı ev sahibi olma şeysi, projesi, esprisi. Yani 30 tane konteyner Oran Kalkınma Ajansı'na başvurduk. Onlar da kabul ettiler. Geçen hafta imza ettik. Bunun üzerine ihale edeceğiz. 30 tane konteyner gelecek. 30 tane konteyner, 30 tane ev demek. İçinde buzdolabı, çamaşır makinesi, yatak, döşek, bütün ev eşyası olan konteynerler artık çadır kurmayacaklar. Ayrıca iki tanesinde de çocuk eğitim setleri olan anaokulu, kreş mertebesinde bir hazırlıkta olan 32 tane konteyner olacak. Bu 2-3 ay boyunca gelen tarım işçileri adam gibi bir şekilde istirahat edecekler, evlerine çekilecekler. Ondan sonra diğer doğal ihtiyaçları konusunda filan biliyorsunuz tarlanın başında. Bir de bunlar çoluk çocuk çalışırlar. Çocuklar da tabii dinlenmesi lazım. Çocukluğunu da yaşaması lazım bir bakıma. Biz onların ayrıca kültürle alakalı, okuma yazmalarıyla alakalı filan da destek olacağız. Ama bir sürpriz var. Biz bu konteynerları sair zamanda parklarımızın, şimdi yaptığımız bütün parkların köşesine birer afat, deprem hazırlık konteyneri diye bir konteyner yeri hazırladık. Bunlar şimdi şu anda depremdeyiz. Öncelikle tabii İzmir'de depremindeki hayatını kaybedenlere rahmet dileklerimizi sunmamız gerekirdi.
İzmir depreminden sonra.
Allah rahmet etsin. Yaralılara da acil şifalar diliyoruz. İlk olacak.
Son derece önemli.
Her parkın köşesinde bir acil afet konteyneri önemlidir diye düşünüyorum. Bunu da yapmış olacağız.
Şimdi kış iyice girdik. Ne gibi hazırlıklar var?
Evet.
Geçen siz muhtarları da topladınız. Hatta tarım ve hayvancılıkla ilgili kurslar verebiliriz dediniz muhtarlara.
Hı hı. Doğru.
Onun dışında kışa nasıl girecek Talas Belediyesi?
Şöyle bir kere 24 tane araç aldık. Araç filomuza kattık. 24 aracın önemli bir kısmı yaz kış kullanılacak bir araçlar ama kış içinde kar mücadelesinde kullanacağımız temizlik aparatları olan süpürgeler, kar süpürgeleri, Biz şimdiye kadar eksiğimizi şöyle anladık. Şimdiye kadar tamamen yolları açmaya kullanıyoruz bütün gücümüzü. Ama insanlar kaldırımda yürüyor. Kaldırımları süpürmede veya kar temizliğinde biraz geri kalıyorduk. Onun için küçük ebatlı makinalar temin ettik. Bu makinaları bünyemize kattık. Şimdi kaldırımları daha çok temizleyebileceğiz yaya yürüyenler için, okula giden, işine giden insanlar için. Aynı zamanda da sağlıkla alakalı işte ilaçlama aparatları üzerinde olan korona ile alakalı çok güzel aletler edindik. Tarım aletlerini biraz önce saydım. Konteyner makinaları, kamyonları olduğu gibi bir tanesi de konteyner yıkama makinası. Her konteynerimiz en az 2 günde bir yıkanıyor sokaklardaki. Ondan sonra da parfüm sıkılıyor üzerine. Artık çöpün yanından geçerken çöp konteynerinin öyle iğrenç kokuyla muhatap olmayacağız.
Bu da iyi. Sona doğru geliyoruz. Ben şeyi de soracaktım. Millet Bahçesi önemli.
Evet, teşekkür ederim.
Orada son durum nedir? İşte burada bir toplantı yapmış. Haseki Bakan gelmişti. Sonra İçişleri Bakanlığı arandı. Oraya siz gittiniz.
Evet.
En sonunda Jandarma Genel Komutanı'yla bir görüştünüz.
Geçen hafta Jandarma Genel Komutanımızla Arif Çetin Paşamızla bir görüşmemiz oldu. Sağ olsun özel ilgi gösterdi. Jandarma ile bizim bir anlaşmamız oldu. Biz onlara bir miktar lojman yapacağız. O lojmanın işte şartlarını şartname olarak ve protokol olarak yerine getirdik. Bize bir an önce teslim etmelerini istiyoruz. Askerler de biraz daha ihtiyatlı davranarak önce bizim işimiz yapılsın sonra sizin işiniz yapılsın gibi buradaki arkadaşlar çok iyi anlamlı, anlayışlı davranmalarına rağmen Ankara biraz şey yaptı. Bu sıkıntıyı yaşamayalım diye öyle bir ihtiyatlı davranmışlar ama sağ olsun Jandarma Genel Komutanımız eline kalem aldı. Mustafa Yalçın ölmedikten sonra sözünü yerine getirir diye yazdı, imzaladı sağ olsun.
Bravo.
Ondan sonra bizim bekarlık arkadaşımız, arkadaşlar dedi ya siz ne yapıyorsunuz? Yeri teslim edin, her ikisini de yapsın. Bunu zaman kazanmak için bu gerekliydi. Önümüzdeki hafta ortalarında en azından bu Kayseri'ye döner, bu protokol Ankara'ya gitti şimdi onaylanmaya döner. Ondan sonra da Vali Bey'le muhtemelen valimiz uygun görürse bir daha protokol imzalarız basın huzurunda, sonra başlayacağız. Bu arada Millet Bahçesi'nin projesini de fikir projesi olarak Yarışmaya açacağız. Onun için de bir şartname hazırlıyoruz. Yani Türkiye'nin en iyi bahçelerinden biri olsun. Farklı bir bahçe olsun. Çünkü Büyükşehir Belediye'miz iki tane ayrı bahçe yapıyor. Millet bahçesi. Çok anlamlı olacak. Onlardan farklı bir temada olursa bizimki anlamlı olur diye düşünüyoruz. Onu da yarışma şeklinde yapacağız. Güzel bir proje çıkacağını düşünüyorum.
Jandarma komutanıyla Van'da mı tanışıyordunuz?
Evet, beraber çalıştık orada bekar olarak. O bekar ve kendisi Kalecikli olduğu için Kalecik Kayseri yakın hemşehrim diyorduk. Akşam sabah birlikte oluyorduk. Sağ olsun Jandarma Genel Komutanı Türkiye'nin ilk defa jandarmanın içinden yetişmiş bir jandarma genel komutanı. İşi çok iyi biliyor. İşini çok iyi biliyor ve 15 Temmuz'da da yani o kalkışmada da çok anlamlı işleri, emirleri, tamilatları, tamimleri olan bir insan. Google'da onun konuşması var 15 Temmuz. Ya, müthiş bir insan. Ben onu fazla burada söylemeyeyim. Kararlı bir adam. O yakınlığımız Van'dan geliyor. Evet.
Bu da önemli bir ama güzel olmuş. Son soru Ali'da. Bu feniküler sistem ne zaman olacak?
Gelecek yıl bu sıralara Allah nasip ederse bayağı bir şekillenmiş olur. Yani en azından altyapısı bitmiş olur diye düşünüyorum. Hızla çalışıyoruz. İller Bankası parasını bize borç olarak uzun vadeli ve ödeme şekliyle verecek. Arkadaşlarımız dün konuştular ya da bugün Avusturya'dan bir firma ile teknik bir görüşme yapıyorlar. Online üzerinden. Oranın sadece teleferik veya füniküler değil, büyük bir projeye ihtiyacı var. Zaten Sayın Özhaseki Bakanımız belediye başkanı iken birkaç gruba, mimar grubuna çalıştırmaya başlamıştı. Biliyorsunuz orada iki tane yol var.
Evet.
Birisi direkt zirveye çıkan bir yol, paraşütçülerin daha çok kullandığı. Birisi de 360 derece dediğimiz etrafında dolaşan 9 kilometrelik bir yol. Her ikisi için de ayrı bir projemiz var. Çok güzel olacak. Onu da önümüzdeki günlerde inşa bittiğinde yine sizin aracılığınızla vatandaşlarımızla paylaşalım. Ayrıca bir de teleferiğin, füniküler sistemin gideceği yerde hem ilk istasyon hem orta hem üst istasyonda şeyimiz olacak. Lokanta, restoran türü sosyal mekanlarımız da olacak. O yerini tespit etmiş bulunuyoruz. Yeri de çok güzel. Aynı anda hem Erciyes'i hem şehri hem Talas'ı görebilen bir mekan.
Oo, harika.
Oradaki paraşütle inilen caminin 1700 metre ilerisinde Milli Hazine, ait bir hazine arazisi var. Orada bizim işimizi kolaylaştırmış olacak. Şimdi orada projeler devam ediyor bakalım.
Merakla bekliyoruz.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim efendim.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olunuz. Bize zaman ayırdınız gerçekten.
Bize siz zaman ayırdınız. Çok teşekkür ediyorum. Sizin şahsınızda saygılar sunuyorum değerli izleyicilerimize. Teknik heyetinize ellerine sağlık diyorum. Yeniden İzmir'de hayatını kaybedenlere rahmetler diliyoruz. Geçmiş olsun diyoruz. Ülkemiz, devletimiz büyük. Birçok yarayı sardı. Yine sarar. Yine de bizlere düşen bir şey olursa hem fert hem belediye olarak devletimizin yanındayız. Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Çok sağ olun. Programımız burada sona erdi. Bir başka programda buluşmak üzere. Hoşça kalın efendim.
Hoşça kalın.